Benim adım Muhammet Yakut. Beni tanıyanlar tanır, tanımayanlar da bundan sonra çok iyi tanıyacaklar. Benim size şimdi okuyacağım isimler, yaptıkları pislikler hepsi belge ve ispata dayalıdır. Bunun aksini kim iddia ederse onları çocuklarının yüzüne bakamaz duruma getireceğim. Bende hakaret yok, küfür yok, namussuzluk yok. Olan neyse, ne bir eksik ne bir fazla. bir. Aktif Bank, Ahmet Çalık, Mehmet Özhasek. iki. İhsan Aslan, Papaz, oğlu Mücahit Aslan, yavrusu Müco, Allah benle size kerim. üç. Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık, Nihat Kınık. O benim ne söyleyeceğimi çok iyi bilir video paylaşımlarında. dört. Hayati Yazıcı, Gümrüklerden sorumlu Devlet Bakanı. Ahmet Kaplan, Fikret Seçen, Dünürü Mehmet Şeker, Veysel Kadayıfçıoğlu. Bu videonun ismi Takos Hayati. beş. Nurettin Canikli, Erol Olçok, Fatih Salih Paşaoğlu, Müge Anlı. Bu videonun da ismi Yalayut Nurettin. altı. Mehmet Ersoy, Emine Ersoy, Turizm Bakanı. Onun da yeni lakabı Gardırop Mehmet. yedi. Kıbrıs Hava Yolları, Terminal Yap, Emrullah Turanlı, Alp Delimollaoğlu, Paşa Kasino, Vedat Erbaş, Kaan Kaner, Gülis Kaner. sekiz. Duyumumuz üzere Sinan Ateş Cinayet, Olcay Kılavuz, Fethi Yıldız, Devlet Bahçeli. dokuz. Kıbrıs Havalimanı, Bilal Erdoğan, Alican Kerimoğlu. on. Halil Falyalı, İstanbul Organize Şube Müdürü Kadir Arslan, Bülent Liçis. on bir. Zehra Taşkesenlioğlu, Erdal Acar, İsmet Acar. on iki. Mustafa Yılmaz, E P D K Başkanı. on üç. Binali Yıldırım, Erkan Yıldırım, Adem Şimşek, Mehmet Ağar, Süleyman Soylu, Metin Güneş, Ruşen Ekşi, Tolga Ağar, Mustafa İnal Doğan, Cemal Kalyoncu, Faruk Kalyoncu, Haluk Kalyoncu, Yıldırım Demirören, Hulusi Akar, darbeden iki ay önce, Çarşaf Çarşaf, İbrahim Kalın. Bu işlere sebep olan, bu videonun çekiminde çok büyük emeği olan Nihat Özdemir, Sezai Bacaksız, Tahir Kıran. Ben size dedim, bu işin sonu felaket olur. Metin Külünk, Melih Gökçek, Sofu Altınbaş, Bilfen Okulları, Fatih Öztürk, Cem Öztürk, Hasan Gülbaran, Bilal Kadayıfçıoğlu, uyuşturucu ve tarihi eser kaçakçılığı, bütün Türkiye'deki madeni yağcılar, bütün kaçak akaryakıt operasyoncuları, bütün jet akaryakıtçılar, hepinize sesleniyorum. Allah benle size kerim. Allah benle size kerim. Ben ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın ne yapacağını merakla bekleyeceğim bu videodan sonra. Eğer ki bu videoda her şey ispatlıdır. Bu konularda çekilecek her videonun belgesi vardır. Sezgin Baran Korkmaz her videonun çekiminde belgeleri koyduktan sonra artık büyük Türk milletinin kamuoyu takdirine bırakacak. Bunlar bana Eziyet mi dersiniz? Namussuzluk mu dersiniz? Benim de bir namussuzluğum varsa ki yok, kişi kendini en iyi bilendir. Onun da yorumlarını siz yapın. Allah kerim. Merhabalar. Ben bir video çektim. Herkes bilgi belge sormaya başladı. Acaba yalan mı söylüyor? Acaba doğru mu söylüyor? Ben bir Diyarbakırlı olarak söylediğimin, yaptığımın, ettiğimin hepsinin arkasındayım. Ölümden öte köy yok. Biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık. Onu söyleme, bunu söyleme, şunu söyleme, o çalacak, o çırpacak. Yok ya, böyle bir dünya yok. Bazı namussuzlar acaba Sedat Peker açıklama yapamıyor, bu bilgiler Muhammet Yakut'a mı geliyor diyor. Beni bilen bilir. yirmi yirmi beş senelik arkadaşımdır benim, dostumdur. Gittiğimden beri de üç defa telefonda görüşmüşüm. Geyik muhabbetinden başka da bir şey yapmışız. Ne ben sormuşum ne o söylemiş. Para aldı diyorlar. Ben Sedat'ın böyle bir şey yapacağına ihtimal dahi vermiyorum. dokuz tane video çeken adam, takdirini siz bilirsiniz. Devlet bayrağı çekmiş, hükümetin içindeki şerefsizler ülkeyi ağa paşa gibi soyuyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti adil ve güçlü olduğu süre içinde güçlü ve kuvvetli bir devlet olur. Şimdi Aktif Bank dosyasına geliyoruz. Hepsi belgeli. Kimse bir şey kaçıramaz. Ben anlatacağım, siz de dinleyeceksiniz. Ben bir gün fabrikamda oturuyordum. Sanayici. Bir tane kardeşim geldi. Bazı belgeler getirdi bana. Belgelere baktım. Anladığım bir konu değildi. Çok güvendiğim bir bankacıya Aktif Bank yazılarını silerekten başka bir dosya yaparak bu işin nereden nereye geldiğini anlattığımda kendisi de bana bu işin vehametini söyledi. Ben de kalktım, bunun Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bilmesi gereken bir konu olduğunu söyledim. Kendisine yakın bir insanı aradı, dostum olan. O da gerekli randevuları alıp Sayın Mehmet Özhaseki ile görüşmem gerektiğini söylediler. Yassıada'nın açılacağı günden bir gece önce telefon geldi Mehmet Özhaseki'nin korumasından. Saat gece on buçuk veya on bir buçuk civarında Beyazıt'ta Büyükşehir Belediyesi'nin yanında İstanbul'da Gürsoy Otel'de randevu verildi. Gece saat on bir buçuktan sabah dört buçuğa kadar Sayın Mehmet Özhaseki ile oturduk. Otele giriş yaptı. Siyah Vito bir minibüsle, korumalarıyla. Kendisi de beni teyit eder. Ne ben yalan söyleyebilirim ne kendisi yalan söyler. Ben öyle bir insan olduğuna da ihtimal vermiyorum. Yukarı çıkıp namaz kılacağını söyledi. Ben de aşağıda durdum, bekledim. on beş yirmi dakika sonra kendisi geldi, oturduk. Buyurun dedi. Ben kendisine olan her şeyi A'dan Z'ye anlattım. Dört buçuk saat Sayın Mehmet Özhaseki. İki defa mide krampı geçirdim benim bu anlattıklarım. Gece saat iki buçukta Kayseri'de oğlun ameliyat olmuş, haberin yok. İki buçuk üç civarlarında sana telefon geldi, moralim bozuldu. Bu işlere mi bozulduğunu sorduğumda hayır dedim, bana oğlum benden habersiz ameliyat olmuş, ona üzüldüm. Ben de sana geçmiş olsun dedim. Tekrar başladık konulara. Bütün belgeleri ben sana gösterdim. Yalayık Nurettin Canikli'nin, Takoz Hayatı yazıcının bana bütün yaptıklarını size söyledim. Nasıl bana kumpas kurup, nasıl cezaevine attıklarını, nasıl dosyamı onaylattıklarını hepsini anlattım.
İnsan gibi anlattım. Yalan söylemeden anlattım. Onların da günahını almayacak şekilde anlattım. Ama namussuzluklarını anlattım sadece size. Siz de bana döndünüz dediniz ki bunları nereye vereceğiz? Ben de size dedim ki güvendiğiniz en önemli kuruma. Siz döndünüz bana dediniz ki Hakan Fidan. Ben size yavru Mücahit Aslan'dan dolayı dedim ki ben kendisiyle görüşmem. Çünkü bildiklerim var. Siz de bana kimle görüşürsünüz dediler. Ben de size döndüm dedim ki Türkiye Cumhuriyeti'nde o kurumda kimle görüşmem gerektiğini sizin güveneceğiniz bir şahıs olsun yeterlidir dedi. Siz de bana Mustafa Bey'in ismini verdiniz. MİT Müsteşar eski yardımcısı. Şu anda Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde tahminimce Güvenlik Politikalar Başkanı bir beyefendi. Daha sonra biz Ankara'ya geldik. Kendi bankacımı da aldım. Telefon geldi bize. Mustafa Bey'in telefonundan. Hepsi evraklı zaten. Burada WhatsApp yazışmalarımız da var. Şu kağıtta hepsi yazıyor. Kimliklerimiz istendi. Araç plakalarımız istendi. Hepsini biz Mustafa Bey'e yazdık. M İ T'te mi görüşmemizi istersiniz dedi. Hayır dedim. Külliyede mi? Hayır dedim. Daha güvenli bir yer neresi olduğunu söyledim. Kendisi bana Çankaya Cumhurbaşkanlığı eski köşkünün E kapıdan Gazi Osman Paşa'ya çıkan kapıdan E kapıdan içeriye girdik. Geldik Mustafa Bey'in odasına. Mustafa Bey çok nezaketli bir insan. Çok terbiyeli bir insan. A'dan Z'ye bizi dinledi. Dinledikten sonra ben kendisine sadece şunu söyledim. Bu konudan Cumhurbaşkanımızın haberi olacak mı olmayacak? Kesinlikle dedi olacak. Prosedür nasıl işliyor dedim. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza on beş dakikada dedi özetlersin. Peki dedi. Bize de bir haber verirsiniz dedim değil mi? Evet dedi veririz. Peki güzel. Daha sonra bankacıyı çağırdım. Bankacı teknik olarak bütün her şeyi A'dan Z'ye yapılan her şeyi. Buradaki usulsüzlük bir milyar iki yüz seksen beş milyon beş yüz on bir bin euro. Burada kimler var? İsimler çok şaşırtıcı. Abdullah Habbani, Serkan Leke grubu, Babek grubu. Zaten bunlar göründüğü zaman Mustafa Bey infial dedi. Ben bunların bütün şemalarını, hepsini, belgelerini göndereceğiz. Kendilerine yazdığımız raporlar. Gün gün, saat saat, girişler, bütün gruplar. Swift kodları hepsi tek tek. Kimsenin kaçacak geçecek bir yeri yok. Siz Beytullah'a savaş açacaksınız. Peki açın. Bu işin başındaki kişiler: Aktif Bank sahibi Ahmet Çalık, iki bin on yedi Aktif Bank Genel Müdürü Serdar Sümer, F I'nin başındaki kişi Muzaffer Utku, iki bin on yedi Teftiş Kurulu Başkanı Hakan Özat. Bunlar hepsi kayıtlı. Kimse bir yere kaçıp göçecek hali yok. Ben Mustafa Bey'e Nurettin Canikli ve Hayati Yazıcı'nın geçmişe dönük bana iki bin on üçten sonra yapılan bütün pisliklerini de anlattı. Demek ki biz yanlış yere anlatmışız. Daha sonra biz evrakları Mustafa Bey'e verdik, müsaade istedik. Kendisi de bizi yemeğe götürmesini söyledi. Teşekkür ettik, yola çıktık, İstanbul'a geldik. Bu konularla ilgili Bu belgelerle ilgili gördüğünüz bütün belgeleri Halkbank Genel Müdürü Osman Aslan'a da ben bizzat kendim gösterdim. Genel Müdür Yardımcısı Yalçın Madenci'ye de gösterdim. Bunların infial olduğunu söyledi. Yani Reza Zarrab olayında bir ticaret var ama Aktif Bank'taki olay farklı. Bu yapılan bütün giriş çıkışların hepsi sahte. Siz Türkiye Cumhuriyeti'nde bu rakamların sadece üç beş ayda hangi türlü ihracata çıktığını göstersin. Bütün firmalar sahte. İran'daki firma sahte, diğer taraftaki sahte. Mesela ben size bu grubun yaptığı Bedri Yılmaz, yüzde yüz sermayeli şirketler. Bunlar hepsi patates firmalar. Bunların hepsinin belgesini göreceksiniz. Konuştuğumuz her kelime namus. Başında da söyledik. Bize hiçbir türlü ne bir teşekkür geldi, ne başka bir şey. Bize bu işin sonunda Halkbank'tan sadece yedi milyona yakın, o da teminatlarımı vererek bir kredi aldım. Namuslu bir şekilde de ödedik. Son bizim başımıza kırk haramiler olan Nihat Özdemir'den ve Sezai Bacaksız'dan gelen namussuzluklar üzeri yerle bir ettiniz. Sorun da yok. Bana babanızın parasını vermediniz. Benden faiziyle alarak verdiniz. Benden teminat aldınız. Hiçbir türlü bana, kendime, firmama kıyak yapmadınız yani. Bunu bilin, bunu bilin. Benden teminat aldınız. Sorun yok. Biz de devlete borcumuzu namuslu, şerefli bir vaziyette ödüyoruz. Onun karşılığında da zaten fazlası kendi malım var orada. Deprem oluyor bu ülkede. Allah gani gani rahmet etsin ölenleri. Kalanlara Allah'tan hayırlı şifa verir inşallah. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın başkanı çıkıyor elli katrilyon. Osman Aslan otuz katrilyon. Alparslan Çakar Ziraat Bankası Genel Müdürü. İkinize de geleceğim sonra. İkinize de geleceğim. elli katrilyon. Babanızın parasını mı dağıtıyorsunuz lan? Kendi maaşlarınızdan bir verin bakalım on maaş. Sizin şerefiniz var mı lan? Aldığınız komisyonları, çaldığınız paraları dağıtın. Siz Hollanda'daki Aynur'dan da mı utanmadınız? Kadın bir saatte seksen dokuz milyon euro Hollanda'dan topladı, bu devlete gönder. Sizin namusunuz, şerefiniz bu kadar. Sizin namusunuz, şerefiniz bu. Benim bugün biraz sinirlerim inmiş. Aktif Bank dosyasıyla buraya kadar bütün evrakları hepsini gördüğünüz üzere hepsi burada. Biz yalan söylüyoruz. Sokaktakiler öyle söylüyormuş. Elinde bilgi belge yok. Size şimdi öyle enteresan bir konuya geleceğiz ki bizim hayatımızı, ticaretimizi alt, alt üst eden insanlardan bahsedeceğiz. Ercüment Bayagen, Rüya Bayagen, Avukat Şeyda Yıldırım, Bilal Erdoğan'ın avukatı, Avukat Hüseyin Aktaş, Raif İnan, Berat Albayrak, Yeniyurt Petrol Terminal A Ş. Burada. Hatay Erzin'de adam elli beş milyon dolara bunlara firmayı satıyor. on yedi veya on sekiz milyon dolar parasını alıyor. Kalan otuz sekiz milyon dolar parasını şu ismini saydığım insanlar adamın parasını vermiyor. Adam da benim kendi şirketimin dışındaki olan işimde ortağım. Ben tahsilatçısı değilim. Ama oradan bu işten gelecek paradan kendi şirketime girecek bir para var. Helal para. Namussuzluk yok. Adam karan parasını almak için mahkemeye gidiyor. İkinci, üçüncü videolarda geleceğiz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Şaban Yılmaz Beni iyi tanır, ben de kendisini iyi tanırım. Cezaevinde yattığım dönemlerde benim ceza tevkif evleri genel müdürümdü. Onun dosyası çok farklı. Onun Midyat aşkı çok farklı. Mardin Midyat. Konuştuğumda daha önce de basında çıkan ama bizden taraf teyitli olanı siz göreceksiniz. Bu ülkede hukuk, nizam, adalet mi kalmış? Şimdi ben Ercüment Bayagen ve Rüya Bayagen'e sesleniyorum. Sen aradım geçen hafta seni videoyu çekmeden. Şeyda Yıldırım'ı da aradım. Tanımıyoruz dediniz beni. Peki bundan sonra çok iyi tanırsın. Sen gönderme parayı. Sen Bilal Erdoğan abine güven. Sen Berat Albayrak abine güven. Hayırdır lan? Sen kimdin yirmi sene önce? Terbiyesiz adam elinde çanta çanta madeni yağ bayiliği, madeni yağ işi yapıyordu. Kimya sektöründeydi. Allah daha çok mal etsin ama namusluca edinin. Hadi Bilal Erdoğan da orada, ben de buradayım. Gönderme Abdullah Gümüş'ün parasını. Bak ben senin başına ne yapacağım? on beş gün önce Bilal Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aktaş'ın Sarıyer'deki ofisinde otuz sekiz milyon dolar hak paraya yirmi sekiz milyon dolar para veriyorsunuz, teklif ediyorsunuz. Terbiyesiz adam. Bilal Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aktaş namuslu bir adam, toplantıdan kalkıyor gidiyor ofisinden. Eşkıya mısınız siz? Bunların hepsi çıkacak. Biz suç mu işliyoruz? Biz devleti tehdit mi ediyoruz? Yurt gazda ne yapacaksınız? Ben çok merak ediyorum. yüz seksen beş dönümlük yeri alıyorsunuz. Daha sonra yan taraflardan hazinenin yerlerini alıyorsunuz. Tam bir petrokimya tesisi yapıyorsunuz. Yapın. Güzel. Arkanızdakiler kim? Arkanızdakiler kim? Her yerde sağda solda Bilal Erdoğan, Berat Albayrak. E o zaman biz sokağa çıkmayalım. Çoluk çocuğumuz, karılarımız sokağa çıksın, biz evde kabadayılık yapmayalım. Ev karısı olalım. Hayırdır, siz neyin peşindesiniz kardeş? yüz seksen beş dönümlük yeri yan taraflarını da alıp üç yüz dört yüz dönümlere çıkar. Helali hoş olsun. Helali hoş olsun. Orada ne işleri yapacaksınız acaba? Bizim daha sonraki videolarda geleceğiz. Hangi çift boru hattından, hangi mazotu, neyi Ö T V'siz çıkaracaklarınızı hepsini göreceğiz. Biz bu işin ana yerinden geldik. Takoz Hayati Yazıcı iyi bilir. Beni dinlerse iyi anlar. Ben bu devletin nasıl soyulduğunu kendisine çok iyi anlar. Ne yaptı? Fikret Seçen'le, Mehmet Şeker'le, Veysel Kadayıfçıoğlu, Bilal Kadayıfçıoğlu aynı kaba sıçacaksınız. Ondan sonra Muhammet Yakut namussuz, Muhammet Yakut şerefsiz. E Cumhurbaşkanı senin bana ne söylediklerini çok iyi görecek. Çok iyi görecek. Bu dosyada hepsi var. Takoz Hayati, ben sana bir rüyayla geldim. Sayın Cumhurbaşkanımızı rüyamda gördüğümü söyledim. İnsanız da görürüz rüyada. Geldim rüyamı Sayın İçişleri Bakanımız Abdülkadir Aksu'ya anlattım. Senden bir randevu istedim. Sağ olasın. Takoz Hayati, verdin randevuyu ama Allah benim belamı verseydi o randevuya gelmeseydi. Benim hayatımı karart, hayatımı karartacaksın. Ulan sen öyle aşağılık bir adamsın ki. Sayın Cumhurbaşkanı iyi duy ya, iyi duy. Ahmet Akseki Camii'de namaz kıldık.
Ben, sen, Sanayi Bakanı Nihat Ergün, Koruma Emniyet Müdürü Ahmet Kaplan. Namaz çıkışı ben kendi aracımla, siz kendi bakanlık araçlarınızla Gümrük Ticaret Bakanlığı'na geldik. Nihat Ergün şerefli adam. Belki hatırlar, belki hatırlamaz. Odaya geldik. Sen Nihat'ı odada oturttun. Uzun bir odam var ya, en arkada da ikinci odam var. Küçük bir odam. Beni oraya aldın. Dedim ki bana Tayyip Erdoğan'ın oğlu Burak Erdoğan hakkında bilgi lazım. Ben niye böyle bir şeye gireceğimi söyledim. Cevap vermedi. Sen bana Burak Erdoğan'ın Hamdi Topçu'yu makamında dövdüğünü söylemedin. Adi adam. Sen bana geceleri Çatalca'da inşaat mı yapıyor, çiftliği mi var, lüks araçlarla sürat yaptığını söylemedin. Ulan adi adam, ben sana döndüm ne dedim? Ben böyle bir namussuzluğa girmem. Tayyip Bey'den her ne kadar tanımıyorsam. Ama ben onun bütün dostlarını tanıyorum. Bütün birebir kardeş dediği insanları tanıyorum. Onlar da beni tanır. Ensar abi beni iyi tanır. Ensar Kopuz. altı yedi ay önce yanındaydı. Torunu olmuştu. Çiftliğinde oturuyorduk. Ensar abi dedim, Tayyip Bey nasıl bir adam? Çok iyi bir dindardır. Çok da iyi bir kindardır dedi. Ben Tayyip Bey'in kim olduğunu bilmiyor muyum? Ben Tayyip Bey'i sizden mi öğrendim? Aşağılık adam. Ama Allah kerim diyor. Ben başka bir şey söylemem. Bugünkü videomuz bundan ibaret.